Yasin gidiyor. Yasin. Yasin şimdi pasını verdi. Yasin bir kez daha topla buluştu. Ceza alanı tehlike. Top ağlarda gol! Galatasaray 1-0 öne geçiyor. Lukas Podolski. Dakika 24. Galatasaray 1-0 önde.
Yasin doğru bir şey yaptı. Bu paslaşma içerisinde tekrardan Podolski oynadı. Genelde şut atıyor ya köşeden. Bu sefer yapmadı, doğru yaptı.
Yasin topla buluştu. Lukas Podolski! Mermi gibi vurdu. 2-0. Galatasaray'ın ikinci golü. Yine Yasin'in pası. Lukas Podolski. İlk golde olduğu gibi asist Yasin'den, gol Podolski'den. Öyle sert vurdu ki korneri Galatasaray. Jose Yasin. Yasin. Yasin'in orta şut karışımı ve gol! Golü bir kez daha ekranlarınızda. İşte Yasin açıyı buldu.
Biraz sıyırıyor gibi ama gol Yasin.
Yasin iki asiste bir de gol ekledi. 3-0 Dersimspor için ama ilk devre bitti diyor maçın hakemi Bülent Birincioğlu. Bülent Birincioğlu'nun düdüğü Galatasaray Dersimspor mücadelesinde ikinci 45 dakika başladı. Jose ceza alanına gönderdi. Yükseklik kazanan top. Sert bir şut ve gol! İşte gol bir kez daha ekranlarınızda. Burada top yükseklik kazandı. Serdar Aziz kafayla indirdi. Lukas Podolski vurdu. Alman Yıldız'ın gecesi. Baskısı var Dersimspor'un. Gol pozisyonu. Aşırtma bir vuruş ve gol! Koray Kurt'un golü.
Alkışlamak gerekir. Ve karşı karşıya kaldıktan sonra topa vuruş kalitesi de çok yüksek.
İşte Koray Kurt topu ağlarla böyle buluşturdu. Skor 4-1. Büyük sevinç var Dersim tribününde. Bu skor turu getirmeyecek ama artı bir dolmak üzere Lukas Podolski pasını verdi. Hamit düzeltti. Şut açısı arıyor. Hamit vurdu. Topu ağlarda gol. Hamit attı. Skor 5-1 oldu. Hamit Altıntop.